H W P Coin'den selamlar yeniden herkese. Daha önceki videolarda ben sanırım biraz hızlı gittim. Çünkü ilk önce işte ne bileyim Solana'nın Ledger'a nasıl aktarılacağını falan anlatmıştım. Ama mesela o videonun altına da şu yorum çok fazla geldi. Ya soğuk cüzdan ne ki, ben hani aktaracağım ama ne bu soğuk cüzdan, ne işe yarıyor falan diye. Açıkçası şaşırdım ben, e, kanalı takip eden ve izleyen birçok kişinin aslında soğuk cüzdanın ne olduğunu bildiğini düşünerek hareket ediyordum. E, bir hata yapmışım o konuda, özür dilerim, affınıza sığınıyorum o konuda. O yüzden ben size soğuk cüzdanın ne olduğunu, çalışma prensibinin ne olduğunu, nasıl kullanabileceğinizi vesaire hepsini anlatacağım. Ve bu gibi soğuk cüzdanlar üzerinden çok fazla içerik yapmaya da devam edeceğiz. İşte sol, bu işte Solana'yı mesela soğuk cüzdandayken nasıl stake'e bağlarsınız veya Cardano'yu veya soğuk cüzdan üzerinde bir şeyi nasıl stake edersiniz, bunların hepsini zamanla bu tip videolarla anlatmaya çalışacağız zaten. Ama işi biraz yine gelin temelden alalım. Şimdi soğuk cüzdan dediğimiz olay şudur. Bu aslında size blockchain'de bir yer açıyor, özel bir cüzdan açıyor. Ve bu özel cüzdana sadece fiziksel onay vererek işlem yaptırabildiğinizi düşünün. İşte soğuk cüzdan aslında bunu sağlıyor. Yani elektronik cüzdanlardan farkı burada geliyor. Siz herhangi bir şeyinizi, atıyorum işte Bitcoin'inizi, Ethereum'unuzu vesaire soğuk cüzdanın içine gönderdiğiniz zaman aslında onlar bu cihazın içinde durmuyor. Bu cihaz sadece o varlıklara erişebilmenizi sağlayan anahtar haline geliyor. Yani soğuk cüzdanın içine attım, bunun içinde işte flash diskin içine müzik atıyorum şu gibi bir durum, öyle bir şey yok yani ortada. Hani bu sadece size blockchain'in içinden özel bir anahtar sağlıyor ve bu özel anahtarla varlıklarınıza fiziki onay vererek ulaşabilmenizi sağlıyor. Burada fiziki kısmı çok önemli çünkü zaten iki ya da üç hafta önce MetaMask cüzdanımızın boşaltıldığına dair bir video yapmıştık. Ofisten bir arkadaşımızın canı burada biraz yanmıştı. Yaklaşık üç bin dolarlık bir kaybı olmuştu. İşte tam da bunun olmaması için bu devreye giriyor. Soğuk cüzdan devreye giriyor. Benim elimde gördüğünüz Ledger'ın Nano X modeli. Tabii Ledger'ın kendi içinde işte Nano S, Nano X olmak üzere ayrı modelleri var vesaire. Trezor var falan. Yani birçok marka var. Popüler olan, yani burada reklamını yapmıyorum kesinlikle. Sadece ben bunu kullandığım için bunu anlatabileceğim. Açıkçası ikinci bir soğuk cüzdan alma gereği de duymadım ben şu ana kadar. Bununla her işimi görebildiğim için. Hani bir Trezor, Trezor kullanıyor olsam onu da anlatırdım ama ya ben Ledger Nano X üzerinden konuşacağım ki Nano S'le de kullanım süreci yüzde doksan doksan beş oranında aynı zaten, bir farklılık olmuyor. Şimdi bu cüzdanlar, bunda tabii Bluetooth desteği var ama ben açıkçası mesela Bluetooth desteği olmasına rağmen kullanmıyorum. Hani doğrudan bu kendi kablosu var bir tane, görebilirsiniz zaten burada üzerinde Ledger'ın sembolü falan da vardır.
Bu kablo üzerinden kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi açılıyor falan zaten. Nasıl kullanıldığını da anlatacağım. Şimdi bunu diyorlar ki aldık, tamam, ne yapacağız? Şimdi bunu aldığınız zaman bunun içinden bir kere boş bir kart çıkıyor. O işte on dört kelimelik, yirmi dört kelimelik şifrenizi e, hatırlatma kelimelerinizi not alabileceğiniz bir boş bir kart çıkıyor. Bu kartla beraber cihazın ilk kurulumunu yaptığınızda da zaten size sırayla bu kelimeleri veriyor. Her birini, o yirmi dört kelimenin her birini o kartın üzerine notunuzu alıyorsunuz. Fiziksel ortamda saklamak zorundasınız. Bakın bunu söyleyeyim size. Yani ben fotoğrafını çektim, işte bilgisayarıma koydum, bir tane Word dosyasının içine yazdım falan filan. Bu işlerin hepsi hayır, o iş öyle olmuyor. Bunu hiçbir şekilde dijital ortamda WhatsApp'a şuraya buraya yazmayacaksın. Notunu tutmayacaksın, fotoğrafını çekmeyeceksin. Fiziksel olarak yapabiliyorsan böyle üç beş ayrı noktaya da dağıtacaksın ki bu aletin başına bir şey gelirse aynı varlıklara, hani dedim ya bunun içine gitmiyor kripto varlıklarınız diye. Aynı varlıklara blockchain üzerinden bu özel anahtarla yine erişebilmek için o yirmi dört kelimeye ihtiyacınız olacak. Yeni bir Ledger'la tekrardan varlıklarınıza ulaşabileceksiniz. Olay burada başlıyor aslında. Şimdi Ledger veya işte Trezor vesaire gibi bu soğuk cüzdanları nereden edineceğim diye de soranlar olabilir. Ben aşağıya bir link bırakacağım. Yani hani burada işte kesinlikle reklam falan amaçlı değil. Hani Ledger'ı da koyacağım, Trezor'ı da koyacağım. Hangisi satılıyorsa online platformlarda. Hani siz arayıp uğraşmayın diye ben aşağıya doğrudan e-ticaret siteleri üzerinden linkini koyacağım. Dileyenler girer oradan bakar. Fiyatına vesairesine bakar. Açıkçası ben öyle yani fiyatlarını da takip etmiyorum şu an Ledger'ın veya Trezor'ın vesaire. Oradan girip bakarsınız. Şimdi nasıl kullanıldığı kısmına gelelim. Kelimelerimizi not aldık. Tamam, çok güzel. Buraya kadar her şey çok güzel. Cihazı kurduk. Zaten kullanım şöyle basit. Sadece şu iki düğme var. Yani bunlardan birisi ileri, birisi geri. Aynı anda basarsanız da OK tuşu anlamına geliyor. Yani bir şeye okeylemek için ikisini aynı anda basıyorsunuz vesaire. Kullanımı o yüzden çok basit oluyor. Yani gözünüzde böyle büyüteceğiniz bir şey değil. Aldıktan sonraki zaten diyeceksiniz ki ya evet gerçekten kolay kullanılıyormuş diyeceksiniz. Öyle de bir şey. Ben ilk başta alırken diyordum ya acaba benim bunu kullanmam zor olacak mı acaba falan, nasıl bir şey ki acaba falan diyordum. Sonra baktım dedim ki ya bu şüphelerin hiçbirine gerek yokmuş aslında, yersiz şüphelermiş bunlar. En önemlisi Ledger Live aplikasyonu var. Aslında işi biraz da kolay noktaya getiren aplikasyon bu oluyor. Onu da şöyle ekran kaydı üzerinden göstereceğim size. Şimdi şunu takmadan bile Ledger Live'a ulaşabilme şansınız var. Mesela şuradan hemen Ledger Live'ı açayım. Size de aşağıdan görüntüyü vereceğim. Şimdi Ledger Live'ımız açılıyor. Ledger Live'ın açılmasını bekliyorum. Ha gayret, birazdan <laughs> açılacak umarım.
Bir yavaş aldı şu anda nedense. Şimdi gördüğünüz gibi Ledger Live açıldı. Şimdi burada ne var? Bir miktar Litecoin var. Mesela burada bakiyemi de görebiliyorum. Mesela bu Litecoin bir hafta önce yirmi beş lira altmış kuruşa tekabül ediyormuş. Bugün yirmi iki lira kırk iki kuruşa tekabül ediyor tam şu anda ki bunu da anlık olarak güncelliyor zaten. Hatta bakın yukarıya bana Ledger Live'a bir tane buradan güncelleme gelmiş. O güncellemeyi de yapmamı istiyor. Şimdi mesela onu da yaparız. Bunda Bluetooth var demiştim ama kablodan bağlayacağımı da söylemiştim. Hadi şimdi mesela kabloyla bağlanalım. Bir ucunu buraya Type-C'den taktım. Kendi kablosu zaten bu orijinal kutudan gelen kablosu. Diğer ucunu da şöyle bilgisayarıma takıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bilgisayarda şimdi buradan pin girmemi istiyor. Pinimi girdim. Şöyle ben anlatırken o da o sırada güncellemesini yapsın. Şöyle download update diyelim. Güncellemelerini bir yandan indire dursun o da. Şimdi bu arayüz gördüğünüz gibi gerçekten kullanması kolay. Yani her şeyin ne olduğu belli şu anda. Siz de baktığınızda anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. İşte bakiyem şu kadarmış, şu kadar azalmış vesaire. Bu arada update devam ediyor ama ben size göstermeye devam edeyim. Biraz daha aşağıya indiğimde daha önce neler yaptığımı falan burada görebiliyorum. Yani ne kadar cüzdanımın, portföyümün ne kadarı ne kadara aitmiş falan bunları burada görme şansım var. Gördüğünüz gibi. Onun dışında son transaction'larımı burada görebilme şansım var. İşte gelen giden her şeyi buradan görebiliyorum. Peki diyeceksiniz ki tamam her şeyi görüyoruz iyi güzel ama ben mesela bu cüzdanın içine varlıklarımı nasıl göndereceğim diyorsunuz. Bunu aslında şöyle, yani bu kısmını göstermeyeceğim çünkü bunu Binance'ten de yapsan, işte Huobi'den de yapsan, B T C Türk Pro'dan da yapsan hepsinin kendine has bir süreci var. O da ne? Kriptomu çekeceğim diyorsun, çekmek istediğin miktarı giriyorsun, buradaki adresi giriyorsun. Buradaki adresi nasıl ediniyorsun peki? Şurada gördüğünüz accounts kısmından burada mesela işte Litecoin hesabım diyor ya. Bunu mesela diyorsunuz ki şuradan nerede o? Heh, receive diyorsunuz. Mesela Litecoin hesabımı seçiyorsunuz. Burada device olarak gösteriyor. Sonra diyor ki buradan onay ver. Ben buradan onaylıyorum. Onaylamak için iki tuşu aynı anda bastım. Gördüğünüz gibi application is ready dedi. Burada receive kısmında bana adresimi verdi. Bunu zaten doğrudan kopyalayıp bunu ben işte borsaya yapıştırdığım zaman, ki şu anda yapmayacağım böyle bir şey. Bunu borsaya yapıştırdığım zaman borsadan doğrudan cüzdan adresine oradan transferi alabiliyorum. Bu kadar kolay aslında. Ve belli bir sürede işte kullandığınız tabii o sırada protokole göre vesaire de işlem hızına göre bir anda aktarılıyor Ledger'ınıza bu varlıklar. Öte yandan da şöyle neyi gösterelim buradan? Receive kısmını gösterdik. Bir de bunun tabii send kısmı var. Send kısmında da borsadaki hesabınıza mesela geri göndereceksiniz diyelim. Hatta şöyle örneğini yapalım. Ben şuradan gireyim mesela.
Binance'e, tamam mı? Hadi sizin için transfer fee ödeyeceğim. Hadi bakalım, iyisiniz sayın izleyiciler. Litecoin. Yatırma diyorum Litecoin'i. Sonra burada ağ seç diyor bana. Zaten şurada Litecoin ağından göndereceğim için Litecoin'i seçtim. Burada ağı doğru seçmeniz önemli. Kesinlikle buna çok dikkat edin. Yani aynı ağ üzerinde gönderim yapmanız lazım. Burada bana borsadaki ağ adresimi verdi. Gördüğünüz üzere ben bu borsadaki ağ adresimi aldım. Burada alıcı adresi olarak gösterdiği kısma yapıştırdım. Buradan sonrası tabii sizin işte ne kadar litoshi per byte işte onu seçiyorsunuz. İşte daha çok öderseniz daha hızlı bir transfer gerçekleştirebiliyorsunuz vesaire. Şimdi send max diyorum. Elimdeki bütün L T C'leri şu an borsaya aktaracağım. Binance hesabıma aktaracağım. Continue diyorum. Gördüğünüz gibi burada işte şu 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 işlem yapılacak. İşte network fee şu kadar falan diye hepsini gösterdi bana. Onu da okeyledim. Şimdi benden bunu onaylamamı istiyor gördüğünüz gibi. Buradan ben onaylayabilirim ama arkada bekleyen şu anda bir update'im olduğu için bunu onaylamasam mı acaba diye düşünmedim değil. Ama yine de onaylayalım ya, sıkıntı yok. Zaten büyük bir rakamla şu an bir işlem yapmayacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi onay ekranına geldim. İki tuş aynı anda basmamla beraber Confirm Transaction diyor. Accept diyorum ve buradan da onay, onayı aldı. Şu anda bu L T C'leri blockchain'de işleyip sonra benim Binance cüzdanıma göndermiş olacak. Burada hatta View Details dediğiniz zaman bütün bu transaction I D'leri vesaireleri burada görebilme şansınız da olacak. Yani durum bu şekilde. Şimdi girelim Binance hesabımıza. Bakalım tekrar cüzdan özetimize. Birazdan çok böyle vakit harcamadan aslında buraya düşecektir bu Litecoin'lerin hepsi de. Aslında olayın mantığı bu kadar basit. Yani ben ilk başta tabii işin mantığını anlatmaya çalıştım. Şimdi biraz burada beklememiz gerekecek işlemin tamamlanması için. Ara ara sayfayı yenileyip kontrol edelim. Daha henüz düşmedi. Yani temel mantığı soğuk cüzdanın bu. Ben soğuk cüzdanda tuttuğum zaman ne olmuş oluyor bu sefer benim buradaki kripto varlıklarım? Bir anda benim haberim yokken buradan fiziksel bir onay vermeden, bunu ben böyle kablo ile bilgisayara takmadan, fiziksel bir onay vermeden hiçbir şey benim hesabımdan dışarıya hareket edemiyor. İşte işin güzelliği de burada zaten. Benim kripto varlıklarımın bütün kontrolü bende oluyor. Borsa batsa da, çıksa da, hacklense de, ben hacklensem de, bilgisayarım hacklense de kontrol hala bende. Yani ben buraya otuz bin dolarda yatırsam, elli bin dolarda yatırsam bütün kontrolün bende olduğunu biliyorum. İşin güzel kısmı burada oluyor zaten. Özellikle hodl yani hold, yani bakiyenizi uzun süre tuttuğunuz tarzda bir yatırım izliyorsanız o zaman çok daha mantıklı hale geliyor. Yani ben sürekli işte gün içinde oradan oraya transaction yapacağım, orada şunu yapacağım, burada bunu işleyeceğim, işte oradan stake'lerimi alacağım falan dediğiniz zaman o zaman pratik hale gelmiyor. Ama güvenli olması en önemli nokta bence. Yani ben gerekirse uğraşırım.
Hani gerekirse günde beş kere on kere takar çıkarırım bunu. Ama yine de işlemlerimi güvenli bir şekilde yapmayı tercih ederim. Benim tercihim bu şekilde olur. E, tabii sizi bilemem. E, tabii belli bir miktarda ücret ödemek gerekiyor bunlara sonuçta sahip olmak için. Hani onu da göze alıyorsanız ki yani yatırımınız hani tutup da bin liralık bir yatırımsa gidip bir Ledger Nano X almanın tabii ki anlamı kalmıyor. Ama ben işte on bin lira, yirmi bin lira emanet ediyorum kripto dünyasına diyorsanız ya o zaman tabii biraz daha Ledger'ın da bir sahibi olmak gerekebiliyor. O büyük yatırımı riski atmamak için özellikle. Şimdi tekrardan sayfayı yeniledim. Hala düşmemiş. Geçmiş olsun arkadaşlar. Kayboldu Litecoin'ler. Yok tabii, şaka işim şakası bir yana. Yani bir miktar sonra, bir süre sonra düşecek. Yani ben de zaten düşsün, ondan sonra tekrardan zaten videoyu kapatırım. Keşke daha hızlı bir işlem gerçekleşseydi şu anda. Yani bakalım, ara ara sayfayı yenileyeceğim. Litecoin'lerin buraya düştüğünü görmek için. Daha henüz gelen giden yok gördüğünüz gibi. Bir de gelmiyormuş, düşünsene. Doğuş çok güler Ozan. Doğuş yirmi liram gitmiş olsa sen çok gülersin, çok eğlenirsin gibi geliyor bana. Ha, daha fazla gitmesi lazımmış gülmesi için. Doğuş'u da güldüremedik. Bir işe yaramadı yani, giden yirmi lira bir işe yaramadı. Yok şaka bir yana, bak sayfayı bir daha yeniliyorum. Hala gelen giden yok. Bakın şeyin, kripto dünyasının güzel tarafı da bu. Bir güzel böyle adrenalin yaşıyorsun falan. Yani yok, bir sıkıntı olmuyor. Daha önce çok kere yaptığım bir işlem olduğu için net bir şekilde söyleyebilirim. Ama mesela şunu da her zaman için söyleyeyim. Soğuk cüzdanınıza bir transfer yapacaksınız veya soğuk cüzdanınızdan bir yere bir transfer yapacaksanız önce küçük bir miktar transfer yapın. Yani sıfır nokta sıfır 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 bir Litecoin gönderin mesela veya ne gönderiyorsanız, atıyorum Solana gönderiyorsanız. Önce o küçük miktarı gönderin. Bakın her şey yolunda gidiyor mu? Sonra ardından tekrardan o işlemi yapın. Yani büyük miktarı ardından gönderin. Bunu bir alışkanlık olarak kazanmanız uzun vadede sizin için artıdır. Yani bir gün bir hata yaparsınız. Kopyala yapıştır yaparken bir şeyde yanlışlık yaparsınız. Yani yalan olmasın hani oradaki bakiyeler, şeyler. O yüzden önemli. Şimdi soğuk cüzdan kısmından işin aslında temeli bu kadar. Yani temelini anlatmak kısmında bu kadar. Kafanıza takılan şeyler olur, soracağınız şeyler olur. Her zaman için yorumlara olabildiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Zaten izleyenler de bunun farkındadır diye tahmin ediyorum. Siz yine o yüzden sorularınızı yorumlara yazın. Ben cevaplamaya çalışacağım mutlaka. Oradan istediğiniz gibi ulaşıp etkileşim kurabilirsiniz. Şu sayfayı bir daha yenileyelim. Hala gelen giden yok. Aslında videoyu kapatmam lazım. Ama şey yapalım, olmadı. Ben videoyu kapattırayım. Sonrasında sayfayı yenileyim. Geldiğinde size göstermiş olalım şeyi. Bir daha yeniledim. Gelen giden hala yok. Tabii bunlar oluyor. Bazen ağ yavaş oluyor. Şudur budur falan. İşlem sırası bekliyor. Yani bunlar olabilir. O yüzden Dediğim gibi yani olayın güvenilirliği konusunda bir sıkıntı yok. Onu size yine söyleyeyim. Şöyle bir kere daha yenileyim son kez. Hala gelen giden yok. O zaman ben yavaştan kapatıyorum. Yani Litecoin'ler şu anda Binance hesabıma düşmedi. Bu Binance'in üzerinden kaynaklı bir yavaşlık olabilir. Litecoin blockchain'inden kaynaklı bir durum olabilir. Orasını bilemeyeceğim. Ee, sonraki videolarda yine görüşürüz. Siz yine kafanıza takılan soru işaretleri, şunlar bunlar hepsini yazın ki biz de hepsini cevaplayalım. Hatta hepsinin üzerine video çekmeye çalışalım. Desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok değerli. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.